Yaman gerçekten çok güzeldi Kayseri. Hele mantıcı ya mükemmeldi. Arkadaşın çok haklıymış yani.
Ya sen iste, biz yine gitmişiz.
Sevgilim dur.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Dur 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 dur.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Kış çileği. Bayılırım. Hemen almam lazım. Geliyorum, bekle.
Tamam.
Merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar, teşekkür ederim.
Ben şu küçük kavanozdan bir tane alayım.
Tamam efendim.
Çok teşekkür ederim.
İyi günler efendim. Afiyet olsun efendim.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
İyi günler efendim.
Kim bilir nasıl lezizdir bu.
Ver bana, ver. Ver.
Ya kahramanım benim ya. Kahramanım. Hmm. Yaman. Yaman. Ay. Hmm.
Yok ben tek yiyemem öyle gerçekten. Bak yok yiyemem.
Olmaz öyle.
Ha.
Ay, ay. Hı.
Ne diyorsun ya?
Haklıymışım değil mi?
Vay be. Ama haksız olduğum bir şey var. Sen daha tatlısın.
Yaman.
Yaşadıklarımızı düşününce yine bana aşık olur muydun?
Daha büyük bir aşkla bağlanırdım hem de. Ama bu defa saklı kalan bir aşk hikayesi olmazdı. Tüm dünyaya haykırırdım seni ne kadar çok sevdiğimi.
Korkuttun beni.
Pencereyi açık gördüğüm zaman dayanamam. Gelirim biliyorsun.
Ya.